Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ancak video atabildim. O yüzden arkadaşlar biraz yorgunum, sesimden de zaten belli oluyordur. Çünkü sınav yerimi bulmaya gitmiştim. Hava da çok sıcaktı arkadaşlar. Bu yüzden de videoyu ancak atabildim. Yayın bu hafta sonu değil, önümüzdeki haftadan itibaren yayınlarımız kaldığımız yerden devam edecek arkadaşlar. Temmuz'dan itibaren de düzenli olarak yapmaya çalışacağım. Çünkü şu anda biraz sıkıntılı bir süreçten geçiyorum sınavdan dolayı. Konuşamıyorum düşünün. Çok yoruldum. Hatta arkadaşlar bugün metroda neredeyse alıp başımı gidecektim. Uyuyakalmışım yani, o derece yorgunluk var üstümde. Tabii ki de bakımlarımızı etkilemeyecek bu durum. Çünkü ben her videoda yorgun olsam da veya enerjim iyi olsa da, tabii ki de enerjim iyi olduğunda daha güzel bakımlar çıkıyor. Ama yorgun olsam da bu bakımlar beni etkilemiyor. Şimdi bugün arkadaşlar 3 tane kahve kolektif bakımı yapacağız. Bugünkü videom sadece kahve yönelik olacak arkadaşlar. Hatta 2 tane fincana bakacağım. Sonraki açılımlar bakın sizin için birkaç tane daha kapattım. Bu seferki tam oldu. Hatta bu bayağı koyu ve çok çok kahveli oldu büyük bir ihtimalle. Bir tane daha var. Bu kesin olmadı yine. Bakalım yine bir isterseniz. Evet arkadaşlar bakın olmamış. İsterseniz buna da üçlü combo yaparız. Üçlü combo kahve falı şeklinde. İsterseniz bu aşk olsun, bu iş olsun, bu da para olsun ya da bu para olsun. Aşk, iş şeklinde bakarız genel olarak. Bakalım haliniz neymiş, çıksın falınızda. Tam tersi oldu biliyorum ama olsun, ben öyle yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ismim Bengü. Beni tanımayanlar varsa söyleyeyim. Yengeç burcuyum, biraz inatçıyım, biraz gıcık olabilirim evet, ama onun dışında insanlara yardım etmeyi, iyilik yapmayı seven bir insanım. Biraz inadım inattır, damarıma basılırsa gerçekten pek tavsiye etmiyorum o konuda damarıma basılmasını. Çok inatçıyımdır. Evet, bir huyum var, kin tutarım. Kin tutmam biraz kötü oluyor. Eğer ben birini mesela hayatımdan çıkartırsam tam çıkartırım ve o kişi bir daha asla hayatıma gelemez arkadaşlar ve giremez. Kolay kolay bir insanı silip atmam. Atıyorum aşk anlamında ama atarsam da dediğim gibi tam atarım. Yani anladınız siz onu. Sizin de belki öyledir. En sevdiğim renk arkadaşlar mavi, pembe ve mor. Morla kırmızının uyumunu çok severim. İzmir'de oturuyorum. Detay vermeyeceğim arkadaşlar. Soruyorsunuz, evli değilim. 25 yaşındayım. Şu an evlilik düşünmüyorum. Çünkü doğru bir insan daha karşıma çıkmadı.
Yani çıksa da doğru insan olmuyor ne yazık ki arkadaşlar. Hani değer veriyorsun, yarı yolda bırakıyorlar, bırakmayacağım diyorlar ama bırakıyorlar nedense. Yani ya kendilerine güvenmiyorlar ya da bilmiyorum, her neyse artık o da özele giriyor. Çok fazla detay vermeyeyim. Öyle yani arkadaşlar, o yüzden de pek birisine arayışta değilim. Aramıyorum. Doğru kişi gelirse okey ama gelmezse kış kış kış. Çok da uğraşmayacağım birileri için. Aman bana dönsün gelsin işte barışalım edelim demeyeceğim. Çünkü giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Klişe bir söz var bilirsiniz. O yüzden artık takmıyorum kimseyi. Bence siz de sallamayın. Tabii ki de fal güzel oluyor. Fal bakmak, hani kafanızdakileri tabii ki de rahatlatmak amaçlı bakıyorsunuz. İnandığınız için değil ama sonuçta onunla sınırlı kalmayın arkadaşlar, tamam mı? Kahve falını, tarotu, yani geleceği Allah bilir. Sadece biz kafamızdaki soru işaretleri, yapbozları tek tek parçalarına oturtmak için yapıyoruz. Yani onu söylemek istedim. Neyse arkadaşlar, bu arada size bir şey daha söylemek istiyorum. TikTok videolarımda veya YouTube'da size bugün şey metodunu anlatacağım. Bunu atayım. 3 tane kahve combo videomuzu atayım. 2 saat sonra sınava zaten saatler kaldı, saat günler kaldı diyebilirim. Şeyi sormuşsunuz. Kopya çekme taktiğini bilmeyenler var. Burada da anlatacağım zaten. Kopya çekme taktiği arkadaşlar. Atıyorum bugün pardon yarın sınavınız var, tamam mı? Ama vaktiniz çok kısıtlı ve sınırlı. Sınırlı vaktiniz çok kısıtlı olduğu halde siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Son gününe kadar beklediniz sınavı, yumurta, çok özür dilerim, poponuza kıçınıza dayandı. Ondan sonra aa benim sınavım vardı, sınavıma çalışmam lazımdı diye düşündünüz. Tam da işte o sırada kopya çekme taktiği giriyor. Bir de size sonra arkadaşlar bu videomda bir de makyaj videosunda anlatacağım bir komik bir anım var. Ben kopya çekmesini pek beceren bir tip değilim. Eğer aranızda bilen varsa bana öğretsin. Çünkü sınavda tabii ki de ÖSYM sınavında asla kopya çekmem. Herkes hak ettiğini alır ve emeklerin karşılığını alırız, alırız mutlaka. Çünkü Allah emeksiz kişileri bırakmaz. Yani çabasını gösterenleri bırakmaz. Yanlış bir cümle oldu, anlayın siz. Neyse. Şimdi arkadaşlar kopya çekme yöntemi şu şekilde oluyor. 1. Kırmızı kalem veya herhangi bir renkli kalem alıyorsunuz. Notları giriyorsunuz, tamam mı? Yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ve İngilizce'de hatırlarsanız lisede, ortaokulda kelimeleri böyle üst üste, üst üste, üst üste 3 kez, 3 kez, 3 kez yazdırıyorlardı.
Ya da mesela atıyorum bir konuyu dinlediniz, tamam mı? Kafanıza oturmadı. O konuyu bir daha dinleyeceksiniz. 5 kere o videoyu dinleyin gerekirse. Gerekirse 3 gününüz gitsin. Önemli değil. Çünkü ben öyle yaptım. Sonra arkadaşlar video ile birlikte not alın. Not aldıktan sonra videoyu tekrar izleyin. Ve not alırken küçük küçük yazın. Sanki son dakika vaktiniz kalmamış gibi küçük küçük yazacaksınız. Kopya çıkartıyormuş gibi düşüneceksiniz. Kopya çekiyormuş gibi arkadaşlar. Bu taktik her zaman işe yaramıştır ve yarar da. Şimdi ben de bugün size onu göstereceğim edebiyatta. Zaten edebiyatta bir tane yazar eser şeyi buldum. Gayet güzel ve sizin de aklınıza kalacağını düşünüyorum, kalacağını. Ben de o şekilde hem size anlatacağım hem de benim de aklımda kalsın hem de ben de tekrar etmiş olurum son kez. Çünkü artık edebiyatı yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar sınav yerim benim Katip Çelebi çıkmış. Hatta orayı bile düşünüyorum, yazabilirim yani. Okula gittim gördüm, çok güzel. Yani sizin nerelere çıktı diye sormuştum dün ama kimse yorum yapmamış. Demek ki beni takmıyorsunuz. Her neyse hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce bu olmamış kahve falıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın Roman rakamıyla ikili vakitler olarak görmekte olduğum. Yine çocuklar coştu. Sizin iki yol ayrımınız var. Bu kahve falına baktığımda bu hangisiydi? Aşk, iş, para mı demiştik, hatırlamıyorum ama bakın E, F, C harfleri, ters C, bir kadın var ve önünde kılıç var. Bu ya sizsiniz ya çevrenizden birisi olabilir ve iki kişinin arka arkaya döndüğünü görüyorum. Yani birbirinize küstüğünüz birisi olabilir bu arkadaşlar. Onun dışında elbise giymişsiniz. Saçlarınız böyle ucu toplu olabilir. Elbise giyeceksiniz veya dörtlü vakitler olarak gördüm şu an. Bir yere gitmeniz gözüküyor. Bu iş toplantısı olabilir, sınav olabilir, iş görüşmesi olabilir. Kocaman bakın bir kalp. Ve artık sıkıntının sonucunda çok şükür diyeceğiniz bir olayınız olacak arkadaşlar. 3 tane yolunuz var. Dediğim gibi bu şekilde gördüm. Zaten çok fazla çıkmamış. Bunu soranlar oluyor. Yıkayacağım. Şimdi ikinci falımıza bakalım. Bugün bol bol kahve falı bakacağız artık arkadaşlar. Çünkü siz kahve falını seviyorsunuz. Şimdi sizi izleyen bir göz, bir surat var. Böyle uzun, uzun suratlı olabilir. Kaşları ya da gözleri ya çekik ya yakın. Burnu çok az uzun. Biraz yanakları toplu, uzun ama şişman değil arkadaşlar. Sizi izliyor. İşinizi burada da baltalamak isteyen biri var. Bir şeye çivi çekiyorsunuz. Bu ne demek bilmiyorum ama Bir şeyle uğraşıyorsunuz, emek vermişsiniz, adım adım çıkmışsınız merdivenleri. Merdiven çıkacaksınız. Onun dışında bir kalp daha var. Siz böyle terzicilikle uğraşıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar kaplumbağa çıkmış ve sizi koruyan bir canavar, bir şey var. Bir enerji, bir his olabilir. Ve sizi stokluyor diyebilirim. Gerçekten sevinçli haberleriniz olacak. 3 gün, 3 hafta, 3 ay şeklinde. Burada da arkadaşlar içiniz artık solmuş, bıkmışsınız. O yüzden böyle çatlaklar olmuş, sıkıntıdan çatlayacak gibisiniz. O şekilde söyleyebilirim ve fincanı kırmayayım. Şimdi bunda bakmış mıydık? Sanırım bakmıştık. Yok, bakmamışız buna. Arkadaşlar bakın burada ise bir tane yarım kalan bir aşkınız var. Yarım kalınmışlıktan bahsediyor burada. Ayakkabı almak isteyenler olabilir. Kendinizi bazı konularda böyle sınırlıyorsunuz. Kılıç, kalkan, sinirli, öfkeli olduğunuzu ve size birisinin engellendiğinizi ya da ilişkiniz olabilir, işiniz olabilir, bir durumunuz olabilir. Siz bir şekilde engellenmişsiniz bir konudan dolayı. Onun dışında kocaman bir topuklu ayakkabı gözüküyor arkadaşlar. Uzun burunlu, sivri, ya biri gelebilir ya da siz bir yere gideceksiniz. Birisi sizin için dua ediyor arkadaşlar. Bir kişinin yolunu gözlüyorsunuz ve musluk çeşme çıkmış. Bu bereket demektir. Onun dışında bu sefer harf görmedim arkadaşlar. Bir yılanınız var ama size yemek isteyen bir yılan olabilir. Ya da sizi kıskanan, bir tane de beğenen birisi var. Bakın arkadaşlar bu sefer de ikili vakitler çıkmış. 2 gün 2 hafta U. Bakın U, T gördüm bu sefer. Kupa gördüm. Zafer, başarı, şansınız açılacakmış arkadaşlar. İsterseniz bakalım. Gerçi bugün hiç tarot bakasım yok nedense. Buna da bakalım. Bakın açılmıyor, gördünüz mü? Sizi düşünen birisi var. Şimdi arkadaşlar o bayağı içiniz kapkara. Hadi bugün bayağı uzun bir kahve falı açılımı olsun. Bakın burada bu sefer gördüğüm kadarıyla az önce ikili vakitler gördüm. U, T gördüm. S harfi var. İsimli ya da soy isminde bir kişi sizi arayacak. A harfi bakın A. K. Evet, daha çok A, B şeklinde gördüm. Sizin bir isteme olayınız olabilir. 3 gün, 3 hafta, 3 aya kadar yolunuz artık rahatlayacak. Dağlık bir yere gidebilirsiniz. Arkadaşlar beklediğiniz iş durumları, iş teklifleri olacak. Böyle kule gibi bir yere gideceksiniz. Kule olan upuzun bir yer olarak gözüküyor. Belki yurt dışı olabilir. Belki şehir içinde bir yer olabilir. Neyse burası bilmiyorum. Çok fazla genel kültürüm maalesef çok iyi değil. Coğrafyam iyidir ama genel kültürüm kötüdür. Size böyle çiçek, sakura çiçeğinde bir çiçek gelecek arkadaşlar. Sağlık durumlarınız artık düzelecek.
Z harfinde niye bağırıyorsam Z, A harfinde sizi birisi arayacak. Önümüzdeki günlerde sizi beğeniyor aslında ama söyleyemiyor olabilir. Onun dışında konuşacaksınız, birine kızıyorsunuz, elinizi açmışsınız, kızarcasına konuştuğunuzu görmekteyim. Onun dışında saçını tepeden toplayan, uzun saçlı, burnu uzun. Aslında burada deniz anası gibi çıkmış. Böyle hani şey görebiliyor musunuz bilmiyorum. Balık kısmet size bir şeyler anlatıyor. Deniz yıldızı var, yıldız var. Yıldızınız parlayacak arkadaşlar. İki kişi karşılıklı konuşacaksınız. Bir yoğunlaşayım bakayım. İsim olarak bakın bir tane bir hamile olan birisi var. Hamilelik, bebek, bebek haberi alabilirsiniz. Bebişler, bebişler. L, T, I. Kızgınlık var arkadaşlar. C harfi de var aynı zamanda. Kızgın, öfkeli sizi stokluyor diyebilirim. Bakın bu da kurumuş zaten. Başka da bir şey göremedim ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar isterseniz sonra tekrar devam ederiz. Bugün bayağı uzun bir kahve açılımı yaptık. Artık bıkana kadar bakarsın, dinlersiniz, bakarsınız. Hadi bunu da döndürelim açıldıysa. Bir dakika, açılmadıysa öbürünü bakalım, bayağı yapmıştım çünkü. Şimdi arkadaşlar bu daha olmamış anladığım kadarıyla. Çünkü yeni bu. Dün yapmıştım. Aslında bu da yeni. Normalde bugün bakmamam gerekiyordu buna. Ama ben yine dayanamadım. Çünkü tekrar yapacağım. En azından yenilensin enerjiler. Onun dışında arkadaşlar bakalım biraz dinlenelim. Siz neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Onun dışında hayatınız nasıl gidiyor? Bir soralım bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz? İsminiz nedir? Burcunuz nedir? Onları da yazın arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aa, bu da tertemiz çıkmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yine kapatamamışım. Artık tüm sıkıntıyı atmışsınız. Bakın haneniz, haneniz aydınlanmış, aydınlanma çağına girmişsiniz tarihteki gibi. Rönesans reform <laughs> diyeceğim artık. Birisi Avrupa'da bilimle alakalı. Eyvah, az daha böcek giriyordu arkadaşlar. Sıkıntılısınız. İşleriniz çok yavaş gitmiş. Sürüngen gibi sürüne sürüne bir şeyleri varmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Haçlı bir yere gideceksiniz siz. Haç işareti olan bir yer gördüm şu anda. Birisi oturmuş, sıkıntılı bir şekilde ayaklarını çökmüş. Biri dua ediyor arkadaşlar. Size olabilir, kendine olabilir.
Onun dışında artık rahatlama evresine gireceksiniz. Çünkü yolunuz açılmış olarak görmekteyim. Sağlıklı haberleriniz olacak. Sağlıklı günleriniz var. Bu kişi sizinle konuşacak. Belki bir şey bekliyor olabilir. Sizin belki bir iş durumunuz olabilir veya onun bir iş durumu olabilir. Ya da ayrı olduğunuz bir kişi de olabilir bu veya konuştuğunuz birisi. Sizinle tekrardan görüşecek ve konuşacaksınız arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla bu şekildeydi. Umarım bakımımı beğenmişsinizdir. Bakın 1, 2, 3, 4. Bugün bayağı kahve falı baktık. Umarım bakımımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Son olarak Katina'ya da soralım. Uzunca bir bakım olsun. Onları yıkayacağım, merak etmeyin. Şimdi <clears throat> soralım bakalım. Aklındaki kişinin sana karşı güncel durumu nedir? Aklındaki kişinin güncel durumu nedir? Aklındaki kişinin güncel durumu nedir? Aklındaki kişinin güncel durumu nedir arkadaşlar? Bakalım. Soralım bakalım. Aklınızdaki kişinin güncel durumu, hissiyatı tam olarak ne? Şimdi bu pentagram açılımı olduğu için Katina olarak 1, 2, 3, ezan okunuyor, dua edin arkadaşlar. 4, 5. Hadi bu da dilek kartınız olsun. Sessizlik artık bitiyor arkadaşlar. Düşmanlarınızdan kurtulma aşamasındaymışsınız. Düşmanları olanlar varsa tehlikeden kaçacaksınız. Düşmanlarınız bitiyor artık. Arkadaş yardımı alacaksınız. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Aşk, iyi geçinme, evlilik, zenginlik diyor. Bu sessizlik artık bitiyormuş. Düşün diyor, rahat ol diyor artık. Son sonuca ulaşacaksın. İnsanların bir araya gelmesi, ilerleme, olumlu bir değişim. Görüşmediğiniz kişiler varsa bu kişilerle tekrar bir araya geleceksiniz ve görüşeceğinizden bahsediyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Neyse bir daha olmadı açarız. Onun dışında evlilik teklifi, olumlu değişimleriniz, tekrar bir araya gelmeniz, görüşmeniz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar son bir kart çekelim ve artık bugünkü videomuz bu kadar olsun. Evet, dua edin. Yol değiştirme, tekrarlanan hatalar, çözülmesi gereken sorunlar, biraz kapana kısılmışlık hissi, zorluklar var. Huzursuzsunuz bu aralar.
Evet bakın sizi özleyecek ve dönecek dediğim gibi ikili vakitler olarak söyleyebilirim. 2, 4, 4 gün, 4 hafta, 4 ay, 2 gün, 2 hafta, 2 ay, 2 saat şeklinde bir dönüş alacaksınız sevgili arkadaşlar. Takip etmeyi, kaydetmeyi ve beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Dua etmeyi unutmayın. Bakın ezanı üstüne denk geldi. Normalde ezan okunurken bakmıyordum. Bir de ezandan tabii ki de asla rahatsız olmam. Ama çocukların sesi çok fazla geliyor. İnşallah sizi rahatsız etmemişimdir. Etmemiştir. Bazılarının çünkü çocuk sesi pek sevmediği için o yüzden söyledim. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Takip edin lütfen. Abone olun. Bay bay. Videolarıma bakıp izlemeyin sadece. Lütfen destek verelim. Destek, destek, destek. Yorum, beğeni, yorum. Beğeni, yorum, kaydedin. Lütfen destekleyelim. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bir hafta sonra artık benden bıkarsınız. See you arkadaşlar. Görüşürüz.